Musluk veya kombi arızalandı, kiraya veren mi yaptırır yoksa kiracı mı? Borçlar Kanunu'nun 317. maddesine göre kiralanan yerin temizlik, bakım giderleri ve demirbaşların iyi tutulabilmesi için gerekli olan masraflar kiracıya ait bulunuyor. Ancak bunun yanı sıra herhangi bir şekilde bir parça değişikliği, tamir ya da yenileme gibi bir durum söz konusu olursa bu durumda katlanılacak olan masraflar kiraya verene ait. Kiralanan ev ya da iş yerinde yine demirbaşlarla alakalı bir arıza söz konusu olduğunda, örneğin kombi arızası söz konusu olduğunda hemen teknik serviste iletişime geçilmeli ve arızanın kaynağı tespit ettirilmelidir. Örnek vermek gerekirse eğer fazla su basılmasından dolayı kombi arızalandıysa bu kullanıcı hatası anlamına gelir ve bu durumda masrafları kiracı ödeyecek. Kiracının kullanımından kaynaklı herhangi bir arıza söz konusu değilse kombinin değişimi veya tamiratı gibi durumlarda yapılacak olan masraflar ev sahibine ait olur.